Zafer Partisi'nin kuruluşu gerek saray rejiminin gerek sarı muhalefetin dengelerini, pozisyonlarını yeniden belirlemesine yol açtı. Türk siyasetinin önceliklerinin yeniden belirlenmesini sağlayacak adımlar atılıyor. Zafer Partisi Türk siyasetine girene kadar Türkiye'nin yaşanan ağır ekonomik buhran ile birlikte en önemli sorunu olan ve ekonomik buhranı daha da ağırlaştıran sığınmacı ve kaçaklar meselesini hem saray rejimi hem sarı muhalefet görmemezlikten geliyordu. Gizlenen sadece Suriyelilerin suç oranları değil, Suriyelilere verilen vatandaşlık sayısıdır. Suriyelilere verilen vatandaşlık sayısı ile ilgili olarak yalan söylenmektedir. Eskiden Türk vatandaşlığı alanların isimleri resmi gazetede yayınlanırdı. Artık yayınlamıyorlar. Kimlerin vatandaşlık aldığını ve kaç kişinin aldığını suçları gizledikleri gibi gizliyorlar ama o da ortaya çıkacak. Düşünün, siz bu ülkede doğdunuz. Anneniz babanız vergilerini namusluca verdiler. Babanız askerlik hizmetini yaptı. Ailenizden uzak yakın geçmişte şehitleriniz, gazileriniz var. Siz bu ülkede çalışarak, vergi ödeyerek namusunuzla yaşıyorsunuz ve sizin bu ülkenin kaderiyle ilgili, geleceğiyle ilgili söz söyleme, oy kullanma hakkınız var. Ama kendi ülkesinin geleceği için mücadele etmektense Türkiye'ye gelen bir kişiye vatandaşlık verdiğiniz zaman o kişilerin de Türkiye'nin geleceği ve kaderi hakkında oy verme hakkı veriyorsunuz demektir. Sizinle bu ülkenin kaderiyle ilgili eşit hakka sahip oluyorlar. Saray rejimi Türkiye'de gayrimenkul satın alanlara Türk vatandaşlığı da veriyor. Sadece satın alan değil, karısı, çocukları da Türk vatandaşı oluyorlar. Yarın bizimle birlikte Türkiye'nin kaderi üzerinde oy kullanarak söz sahibi olacaklar. Bu Türk milletinin egemenlik hakkına saldırıdır arkadaşlar. Zafer Partisi olarak açıklıyoruz. Bu şekilde verilen bütün vatandaşlıkları iptal edeceğiz.